Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yine poğaça yapacağım arkadaşlar. Sizinle de paylaşmak istedim. Bugünkü yapacağım poğaça gerçekten çok güzel. Şöyle pizza şekli gibi aynı. Peynirli yapayım tabii ki poğaçayı. Pizza şeklinde ama çok güzel. Görünümüyle de tadı da çok güzel oluyor. İsterseniz hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Malzememiz de bir o kadar kolay ki. Yani herkesin evinde bulunan bir malzeme. O yüzden zaten sizlerle de paylaşmak istedim. Hem çocuklarınıza hem misafirlerinize, gelenize gideninize yapın, yiyin diye. Malum ben de zaten sürekli poğaça yapıyorum çocukların ağzına koymak için. Malzememizde de şöyle bir bardak süt var arkadaşlar. Sütümüz ılık. Yarım su bardağı da sıvı yağ. Zaten genellikle poğaça malzemeleri hep aynı malzemeden oluyor arkadaşlar. Ya şekli değişik oluyor ya da içinin malzemesi değişik oluyor. İşte peynirli poğaça, patatesli, işte yani isim değişiyor sadece. Gerçekten farkına varsanız eğer poğaçaların bütün hamur malzemeleri genellikle hep aynı oluyor. Yarım su bardağı sıvı yağıyla bir su bardağı sütümüzü içine döktüm. İçine de bir tane instant maya arkadaşlar. Eğer benim gibi bir açık maya kullanıyorsanız da bir yemek kaşığı dökmeniz yeterli. Mayayı önce güzelce şöyle sütün içinde bir açalım. Artık kış geldi arkadaşlar. Mutfak işleri daha bir çoğalıyor. Poğaçasıydı, böreğiydi. Biraz daha düşecek herhalde boğazımızın derdine. Bir su bardağı da içine su döküyorum arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı da suyumuzu içine döktüm. Bunları şöyle güzelce karıştırıyorum. Mayayı içinde sadece güzelce açmaya gayret gösterin. Şimdi içine de bir tatlı kaşığı tuzum var. 3 yemek kaşığı da şeker. 2 tane yumurtanın beyazını döküyorum arkadaşlar içine.
Sarılarını da gördüğünüz gibi üstüne sürmek için ayırdım. Dediğim gibi peynirli poğaça yapacağım. Zeytin de çıkardım. Bakalım belki üstüne zeytin de korum. Yani çeşitlendirmek tamamen sizin elinizde. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi de ununu da güzelce yavaş yavaş ilave edeceğim. İlave ederken de şöyle leğenin içini sizlere göstereyim. Unu da birden dökmeyin arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş dökün ki birden sertleşmesin. Çünkü bayağı bir yumuşak hamur olacak. Yumuşak hamur yaparsanız eğer yumuşak hamurun poğaçası daha güzel oluyor. Poğaçası da yumuşak oluyor. Sert hamur yaparsanız eğer poğaçası da sert oluyor. Hamurumuzu bu şekilde yoğurdum arkadaşlar. Bakın bayağı bir yumuşak. Ele yapışıyor gördüğünüz gibi. Hemen bunu leğenimize aldım. Bunun bir yarım saat, bir saat kadar dinlenmesi gerekiyor. Hamurumuz bir saat dinlendikten sonra şeklini vermeye başlayalım. Arkadaşlar hamurumuz aldım şöyle. Güzelce dinlendi. Bunu şimdi bezeler haline alacağım. Büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz ama şöyle mandalina şekli olması yeterli. Hamurumuz da çok güzel olmuş. Ben şekil verirken çay bardağını kullanacağım arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi mandalina şekli olması yeterli. Eğer su bardağı da yani daha büyük olsun isterseniz su bardağı kullanabilirsiniz. O zaman da bezelerinizi biraz daha büyütebilirsiniz. Hatta aldığım bezeleri de hemen tepsimize koyalım ki Yaptığımız hamurdan maksimum 2 tepsi çıkıyor arkadaşlar. Bunu belirttim. Benim tepsiye 2 tepsi oluyor. Bilmiyorum, eğer tepsiniz büyükse belki sizinkine daha az olabilir veyahut da küçükse daha da çok olabilir. Bezelerimi bu şekilde tepsilere ayarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 tepsi oldu. Şöyle tepsimizin kenarına az bir şey sıvı yağ döküyorum. Normal bir çay bardağı. Altını güzelce değdiriyorum çay bardağının. Bakın şu şekilde göstereyim şöyle. Üstlerine bezelerimi basarak da şekil veriyor. Yağı da sürmek için, yani sürmem kolay çıksın diye şöyle bakın şeklini kolay verelim diye. Hepsine bu şekil veriyorum arkadaşlar. Bakın üstüne bastırmanız yeterli. Yuvarlağı güzel olsun diye arkadaşlar üstlerini tekrardan geçiyorum gördüğünüz gibi. Bardağınızda fazla yağlamayın. Az yağ yapmanız yeterli. Dediğim gibi bir sefer yağlamanız da yeterli.
Evet. Şeklimiz çok güzel oldu. Hemen fırçamızı alalım. İlk olaraktan yumurta sarılarını süreceğim. İç kısmına değil arkadaşlar. Sadece şöyle kenar kısımlarına bakın. Yumurta sarılarını güzelce kenar kısımlarına sürüyorum. Sarısını sürdükten sonra artık peynirinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben lor peyniri kullanıyorum. Sizler istediğiniz peyniri, isterseniz kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çeşitlendirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz poğaçanızı. İsterseniz peynirli, isterseniz patatesli, isterseniz reçel yapabilirsiniz orta kısımlarına. Zeytinli yapabilirsiniz. Yani tamamen çeşitlendirmek sizin elinizde. İsterseniz zebzeli bile yapabilirsiniz. Kıymalı olabilir. Domates, biber, pizza şekli verebilirsiniz. Yani pizzanın içine konulan malzemeleri de koyabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Gördüğünüz gibi ben lor peyniri orta kısımlarına şöyle bolca koydum. İsterseniz içine yumurta da kırabilirsiniz arkadaşlar sadece. Yumurta sarısını sürdükten sonra birer içlerine yumurta da kırabilirsiniz. Yumurtalı bir poğaça olaraktan da yenebilir. Öyle de çok güzel olur. Evet, poğaçalarımız hazır gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, poğaçalarımız bu şekilde hazır, fırına girecek. 180 dereceye ayarladım arkadaşlar fırınımızı. Tabii ki herkesin fırını farklı pişiriyor olabilir. O yüzden 200 derecede yapabilirsiniz. Yani fırınınızın ayarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben 180 derecede alt üst ayarını ayarladım. Şöyle hatta sizlere bakın göstereyim. İki tanesini de öyle yapalım. Değişiklik olsun. Ben bunu hemen fırına sürüyorum arkadaşlar. Piştikten sonra poğaçalarımızı tekrardan sizlere göstereceğim. Arkadaşlar poğaçalarımız fırından çıktı. Çok da güzel oldu. Şöyle peynirli poğaçamızı tabağa aldım. Bir diğerinde arkadaşlar kıymalı yaptım. Zaten hani size söylemiştim ya. İçine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz diye. Birini peynirli, birini de kıymalı yaptım. Hatta şöyle sizlere hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde poğaçalarımız çok güzel oldu.
Bakın altı da üstü de çok güzel pişti arkadaşlar. Ben bunun tarifini gösterdim. Normalde hamur malzemesi aynı. Tarifin orijinali de bu arkadaşlar. Ama çocuklar kıymalı belki sevmez diye ben göstermemiştim. Peynirlisini gösterdim. Kıyma harcı yaptım hemen. Bir tepsisini kıymalı olaraktan hazırladım. Bir tepsisini de böyle peynirli yaptım arkadaşlar. İkisi de gerçekten çok güzel oldu ama en kısa zamanda bunun da tarifini sizlere vereceğim. Normal kıyma harcını yapıp içine koyuyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Poğaçalarımız bu şekilde oluyor. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar poğaçaları. Hatta şöyle de göstereyim sizlere. Bugünkü videomda böyle olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Hoşça kalın.